Ne? Attın mı sandıkları?
E baba, limonların hepsini sattım. Sandığı ne yapacaktım ki?
Ya oğlum atılır mı sandıklar ya? Ya hiç olmasa kışın yakardık.
Aa.
Gitti mis gibi sandık. Temiz bir kağıt ederdi o.
Aa, kızmayın oğluma Kemal Bey, canı sağ olsun onun. Yine de eve ekmek parası getirdi ya benim oğlum. Ya.
Sen ne yapıyorsun Nefise?
Aman Saadet Hanım duymasın Kemal Bey. Boncuk işliyorum. Aile bütçesine biraz katkım olsun istiyorum.
Aferin be Nefise. Sen ne can dostusun be Nefise. Yani bu sıkıntılı günlerde aileye yardımcı olmak için elinden geleni yapıyorsun. Sen çok fedakar bir kadınsın. Ha canım benim be.
Yok canım.
Peki Saadet niye duymuyormuş?
Vallahi bilmiyorum. Bugün beni boncuk işlerken görünce aman yarabbi bir sinirlendi, bir sinirlendi. Boncukları devirdi attı. Saçıldı her tarafa boncuklar. Ben de biraz sinirlendim tabii. Sakın bir şey söylemeyin. Tekrar sinirlenmesin. Size de bir şey diyebilir.
Ne yapacağız? Kadıncağız büyük şok yaşıyor Nefise. Haklı tabii. Neyse ben gideyim de düşüreyim Sadoş'umun tansiyonunu.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hmm, şimdi beni bekliyordur o. Tansiyonunu düşüreyim diye.
Hadi bakalım.
Nefise anne, ben de yardım edeyim mi sana?
Oo canım oğlum benim. Sen yanımda otur yeter.
Sadoş. Ee, e.
Aa, baba.
Gülmeyin sakın. Sen haklıymışsın Nefise. Tansiyonu fena yükselmiş. Üzerine gitmeyeyim bari. Kapıyı az kalsın kafama geçiriyordu. Ben salonda yatıyorum.
E ben size söyledim Kemal Bey.
E ben de söylemiştim zaten de. Ne işin var burada?
İşe gidiyorum. Bir sakıncası mı vardı?
Evet var. İşe giderken karımın evinin yolunu kullanmanı sakıncalı buluyorum.
Üzgünüm canım. Burası kestirme yol.
Demek ki yolunu uzatacaksın Tarık'cığım.
Uzatmazsam ne olur? Ha yoksa işten mi kovduracaksın beni ha?
Tarık!
Tarık, fakirliğimle dalga geçiyorsun ha? Beni küçümsüyorsun öyle mi? Biraz daha anlayışlı olamaz mısın? Beni kırdığının farkında değil misin?
Ne oluyor burada?
Yok bir şey karıcığım. Bazı insanlar ne yazık ki çok acımasız oluyor.
Ne söyledin ona?
Hiçbir şey.
Ömer bekle.
Boşuna demedim dışarıda kahvaltı edelim diye Nazif. Bak senin için de bir değişiklik oldu.
Kemal'in dün geceki halini görseydin Ayten şaşardın. Aslında kovulmayı hak etti de neyse arada Begüm var. Sanki ben mecburum ona yardım etmeye de beyim kabul etmiyor.
Sinirlenme Nazif. Kızımızı verdik adamlara. Sen böyle davranırsan kötü davranırlar. Üzerler kızı sonra.
Adama bak ya. Düşmüşsün ulan.
Ha.
Ekmeğe muhtaçsın. Yardım elimi uzatıyorum sana. Öpüp başına koyacağına.
Nankör bunlar, nankör.
Nankör ki ne nankör. Al işte beş parasızlar. O zibidi oğlu nasıl bakacak benim kızıma?
Olmaz Nazif. Kızının mutluluğu için yardım edeceksin. Yardım etmek zorundasın.
Yok Ayten yok. Biraz sürtecek burnu Kemal Bey'imizin. Gelecek ayaklarıma kapanacak. O zaman yardım ederim ancak.
Ne arzu edersiniz?
İki çay lütfen.
Fincanda mı bardakta mı?
Aa, cam bardakta olsun çünkü ben çok hoşlanıyorum.
Peki efendim.
Daha ucuz oluyor da.
O kadar paramız var, dert etme.
Olsun, ben yük olmak istemem.
<laughs> Aa baksana. Pazarlamacı arıyorlar, yapabilir misin?
Yok artık, daha neler. Yani şey, yaparım elbet. Onu da yaparım da hani üç dil biliyorum ya. Paralı üniversitelerde okudum.
İyi ama hiçbirinden mezun olamamışsın ki.
Ya ne fark eder ya? Ben öğrendim öğreneceğimi. Sen versene gazeteyi bana. Ha? Ha işte bu bak. Halkla İlişkiler Müdürü. Tercihen iki dil bilen, ben üç dil biliyorum. Fiziği, diksiyonu düzgün. E ne demek ki, artist gibiyim. <laughs> Güler yüzü pozitif. Ta kendisi.
Hmm.
Dürüst, güvenilir. Kesinlikle öyleyim. Ee, temsil yeteneği gelişmiş. Nasıl yani?
Numara yapar mısın? Yalan dolan, onu soruyor.
Ha, öyle mi? Adetim değildir ama gerekirse yaparım. Evet, oldu bu iş. Ne zaman işe başlarım acaba?
Nasıl bu kadar eminsin? Ya belki başkasını alırlar.
Bahse girelim mi elli kağıdına, var mısın?
Bana bahis demesen iyi olur.
Ee, çok pardon. Çok pardon, özür dilerim. Ayşe, ben bu işe girerim. Çünkü Yavuz Holding bu. Bizim Tahir amcanın şirketi. Babamın arkadaşıdır kendisi. He?